Kaza Aksaray-Konya Karayolu Yenikent Akan Kavşağı'nda meydana geldi.
Çekmeyle şey yapsak.
Konya istikametine seyreden 53 yaşındaki Ömer İ idaresindeki otomobil, sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu kontrolden çıkarak orta refüje çıktı. Hızını alamayan otomobil takla atıp aydınlatma direğine çarparak durabildi. Kaza sonucu hurdaya dönen otomobilin sürücüsü araçta sıkıştı. Olay yerine gelen sağlık ekipleri tarafından ilk müdahalesi gerçekleştirilen yaralı sürücü sıkıştığı yerden çıkarılarak ambulansla hastaneye kaldırıldı. Yaralı Ömer İ'nin sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi.